e, yaşam merdiveni de seni sürekli daha üst, daha üst perdeler, daha üst boyutlara iteler. Yani o
Bilincinin yükselmesi için zorluyor değil mi sistem? Bunu diyebilir miyiz?
E, tabii ki, tabii ki zorlamaz mı? Çünkü sen yani sonsuza kadar, sonsuza kadar illüzyonda sahte benliğinle kalamazsın ki. Sahte benlik sanamazsın kendini sonsuza kadar. Hakikatine uyanana kadar, hakikatin olana kadar, hakikatini burada bedenleyene kadar sistem seni hep zorlayacak. Hep zorlayacak. Yani eninde sonunda kendine varmak zorundasın.
Çok güzel.
Kendinde olmak zorundasın. Burada kendinde değilsin dünyada. Kendinde sanarak aslında kendinde değilsin. Kendindeyim sanıyorsun ama kendinde değilsin. Çünkü acı var. Neden? Çünkü gerçek kendinde acı yok. Hakikatinde acı yok. Ama burada acı var. O zaman sen gerçek kendinde değilsin. Değil mi?
Evet.